İsmim Ferit Özgün. Yaklaşık bir on yedi on sekiz yıldır biz bu mahalledeyiz. Normal tekstildir, yani ev tekstili olarak biz başladık. E, bu süreç böyle devam etti. İşte çalışmaya başladık. İşte sonra işi biraz daha farklı yönlere çekme, çekmek istedik. E, bu şekilde de işte artık yorgan, döşek, minder bunları yapmaya başladık. E, bunları yaptıkça da talep daha çoğaldı. Hani eski eski şeye göre bizim eski kullandığımız zaten şeylerimiz var, yünlerimiz var, döşeklerimiz var, yorganlarımız var. Bunları tekrardan işte açtılar, tekrardan biz bağlamaya başladık. Bu şekilde talep çoğalınca biz de daha farklı bir şey yapmaya başladık ve bu şekilde çalışıyoruz şu an. Yani yüzde sekseni şu an diyebilirim ki herkes bize getiriyor. Getiriyor, burada açıyoruz, tekrar yapıyoruz, bağlıyoruz ve kendilerine teslim ediyoruz. Şimdi e, eski eski yünler tabii ki çok daha sağlıklı. Yani şimdiki yeni çıkan bu elyaf melyaflar, elyaflar var, silikondur. Bunlar hepsi yani hepsi tehlikeli maddelerdir. Eski yünler tabii ki daha sağlıklıdır. Yani çok sağlıklı, öyle diyeyim. Uykusu hem rahat hem daha sağlıklı. E şimdi insanlar biraz daha modern olmuş, daha kendi rahatlığına düşkündür. E, yapmak istemiyor ya da çalışmak istemiyor. Bu şekilde bize getiriyorlar. Biz de yapıyoruz yani. E tabii ki yani uğraştırıcıdır. Bayağı uğraştırıcı yani. Hem açıyorsun, hem bağlıyorsun, hem yıkıyorsun. Bunları hepsini biz yapıyoruz. Alıyor yorganını, geliyor atıyor dükkana, diyor ki al bu yorganı aç, yıka, bağla bize, tekrar bize teslim et. E biz de bunu tekrar açıyoruz, yıkıyoruz, tekrar makineden geçiriyoruz ve bağlıyoruz ve kendilerine teslim ediyoruz.
Yeni sıfır bir şekilde.
Sıfır bir şekilde. Bir de çok yani çok güzel yapıyor, yapılıyor. Yani şu an e, diyebilirim ki meslek haline gelmiş, evet. Yani Batman'ın birçok yerinde yani yapılıyor bu. Ama yani biz herkesten daha çok biz yapıyoruz bunu. Ee, yani biz burada yapıyoruz, dükkanda yapıyoruz. Ee, yet, yani yapabildiğimiz kadar yapıyoruz yani.
Yetişe
Ee, yani biz burada yapıyoruz, dükkanda yapıyoruz. Ee, yet, yani yapabildiğimiz kadar yapıyoruz yani. Yani yetişemediğimiz de var ama yani yüzde seksenini yüzde seksenine yetişiyoruz. Oluyor oluyor evet. Ee, bazı anlaştığımız insanlar var. Yetişemediğimiz zaman onlara veriyoruz. Onlar da tabii bize yardımcı oluyorlar. Evde de yapıyor, yapan oluyor evet. Yani o bayanlar da hem kazanıyor hem biz kazanıyoruz hem de vatandaş da kazanıyor. Yani sahibi de en azından rahat, rahatlıyor biraz. Yani şu an e, iki veya üç tane aile var. Birlikte çalıştığımız insanlar var. Onlar da yani bir ekmek kazanıyorlar bu işten.
Bu işi genelde bayanlar mı yapıyor?
Yani yüzde doksanı bayanlar yapıyor. Yüzde yüzü diyebilirim yani bayanlar yapıyor evet. Zahmetli olduğu için, bir de sadece bayan anladığı için bayan yapıyor bu işi. Biz normalde tekli yorganı biz üç yüz elliye dikiyoruz.
Çiftli yorganı da dört yüze dikiyoruz. Yıkaması da üç yüz elli ile dört yüz lira aynı. Aynı şekilde. Eski eskiyen yüzleri hepsini yeniliyoruz. Normal zaten ev tekstiliyiz yani milletin ihtiyaçları neyse onların hepsini karşılıyoruz. Yani yorganı olsun, döşeği olsun, minderi olsun. Her şeyi yapıyoruz burada. Yani doğalgaz etkisi var. Var ama yine de e, talep var yani talep çoktur. Yani genelde e, yani böyle düşük gelirli insanlar getiriyor. Bir de Batman'ın zaten yüzde altmış, yüzde yetmişi düşük gelirli insanlardır. Bir de sağlığı düşünenler var. Onlar getiriyor. E, sıfırdan yapabiliyoruz evet. Mesela isteyen olursa biz e, yünü de bizden olur, şeltesi de, yüzü de her şeyi bizden sıfırda yapabiliyoruz onlara. Yani isteyen olursa onu da yapabiliyoruz. Şimdi sıfırdan e, yorgan zaten iki bin liradır. Döşek de bin beş yüz liradır. Yani üç bin beş yüz liraya mal oluyor kendilerine. Valla sıfır alanlar e, yani konforuna düşkün insanlardır. Zengin kesim alıyor yani. Yeni evlenenler zaten o zaten gelenek halidir. Mecburi zaten mecburi alma, olmazsa olmazıdır. Yani insanlar bence sağlığına dikkat etsinler. Hiçbir zaman yani eski eskilerini atmasınlar. Getirsinler biz onlara yenileyelim, kendilerine verelim ve en sağlıklı bir şekilde. Hem sağlık açısından yani özellikle sağlık açısından çok daha sağlıklıdır.